Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere oksijenli solunum aşamalarından olan pirüvik asitten asetil koenzim A oluşumunu anlatacağız. Krebs döngüsü başlamadan önce gençler, önce mitokondri matriksine geçen üç karbonlu pirüvik asitler vardı. Glikoliz evresinde bunu anlatmıştık. Karbondioksit çıkışı ve N A D H'lar oluşumu ile asetil koenzim A adı verilen iki karbonlu bileşiğe dönüşür. Ortama yeterince oksijen bulunmazsa pirüvik asit asetil koenzim A'ya dönüşemeyeceği için mitokondriye geçemeyecek. Etil alkol ya da laktik asit fermentasyonu tepkimelerine katılacak. Bu anlamda asetil koenzim A oluşumu hücre içerisinde yeterli miktarda oksijen bulunduğunu gösteren en önemli ölçüttür. Şimdi gençler, üstteki tepkimemiz bizim şurada gördüğünüz tepkime glikoliz evresindeki tepkimedir. Çünkü pirüvik asitten asetil koenzim A'ya dönüşmesi söz konusu olacak ya, pirüvik asitler asetil koenzim A'ya dönüşürken glikoliz reaksiyonlarından bahsedeceğiz. Glikoliz iki A T P ile tepkimeye girmişti, hatırlıyorsak bir önceki videomda bundan bahsetmiştim. iki A T P ile tepkimeye girdi. iki tane N A D'lar hidrojen yakaladı. Ne oldu? iki N A D H oluşturmuş oldu. iki pirüvik asit vardı burada. iki tane pirüvik asit açığa çıkmıştı. dört tane toplamda A T P üretmiş oldu. iki pirüvik asit üç karbonlu. Bakın şimdi ise geldik pirüvik asitten asetil koenzim oluşumu tepkimesine, yani şuradakine. iki pirüvik asit oluşturduk. iki pirüvik asitte, yani her bir pirüvik asitte üç karbon vardı. O zaman diğer bir pirüvik asitte de üç karbon var. Toplamda ne yaptı? altı karbon. iki kere üç altı yaptı. altı karbonlu bir bileşik var. Buradan atmosfere iki tane karbondioksit çıkışı gözlenecek. altı karbon iki karbon çıkarsa, bakın altı karbondu ya burada. iki karbonlu atmosfere verdik. Kaç kaldı? dört karbon kaldı. Buradan da dört karbonla aseti, asetil koenzim A dediğimiz bir bileşik meydana gelecek. Ama iki tane meydana gelecek. Yani her bir asetil koenzima iki tane karbon içerecek.
Bir de bu şeklimizin üzerinde inceleyelim gençler. Pirüvik asiti asetil koenzim A'ya dönüştürürken iki tane daha N A D H sentezi gerçekleşecek burada gençler. Glikozu yaptık. iki tane net kazanç A T P'miz var. Bir tarafa iki tane N A D H'ı hidrojen aldırarak, e, pardon, bir tarafa iki tane N A D'ı hidrojen aldırarak N A D H'a dönüştürdük. Pirüvik asitten asetil koenzim A'ya dönüşümde iki tane daha N A D H yaptık. Bir tarafta bu oldu. dört tane N A D H, böylelikle Krebs çemberine gideceğiz buradan gençler. Bir tarafta dört tane N A D H'ımız var. Aynı zamanda karbondioksit çıkışı da atmosfere verilmiş oldu. İki tane karbondioksit açığa çıktı. İki tane N A D H oluştu. Mitokon ve bu nerede gerçekleşecek gençler? Mitokondrinin matriksinde gerçekleşecek. Yani bizim şurada gördüğümüz mitokondrinin içerisinde gerçekleşiyor ama bunun içerisindeki sıvı kısma ne diyorduk biz? Matrix diyorduk. Nerede gerçekleşecekmiş? Mitokondrinin matrix kısmında gerçekleşecek. İsterseniz bu tepkimeyi tekrar edelim kısa bir özet olarak. iki pirüvik asitimiz tepkimeye girecek. iki tane N A D'lar hidrojen yakalayarak iki tane N A D H'a dönüşmüş olacak. Ve altı karbonlu pirüvik asit tepkimeye girdi. iki tane karbondioksiti atmosfere verdi. Sonucunda ise iki asetil koenzim A'ya dönüştürdü. Ne olmuş oldu? dört karbonu burada, iki tane karbonu burada olmuş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.